Haberler, büyüktür, spor, büyüktür, Manchester City'nin kalecisi Ederson için derbi başladı. Fenerbahçe ve Galatasaray yarış içinde. Kaynak, Türkiye Gazetesi, 15 Ağustos 2025 4.15. Güncelleme, 15 Ağustos 2025 4.16. Fenerbahçe, Galatasaray, Manchester City, transfer, haber, spor. Haberleri, Türkiye Gazetesi, Galatasaray'ın 1,5 aydır kadrosuna katmaya çalıştığı Ederson'a Fenerbahçe'de talip oldu. Sarı lacivertliler, Manchester City'ye 12-13 milyon avro teklif ederek Galatasaray'ın 10 milyonluk önerisini geçti. Bu hamle City'nin elini güçlendirdi, Galatasaray'ın yaklaşık 1,5 aydır kadrosuna katmaya çalıştığı ve yıllık 8 milyon avrodan prensip anlaşmasına vardığı City kalecisi Ederson'a Fenerbahçe'de talip oldu. İlgili haber, Sarı Kırmızılıların 10 milyon avroluk bonservis önerisine karşı Sarı Lacivertliler rakamı 12-13 milyon avro bandına çıkardı. Bu olay 1. City'nin elini güçlendirdi, Türkiye Gazetesi'ni da takip edin.